Merhaba arkadaşlar, Mobil Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iPhone'larınızda ÇAV BELLA zil sesini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle iPhone ÇAV BELLA zil sesi dosyasını sizlere açıklama kısmına ekleyeceğim. Onu indirip cihazınıza yüklemeniz gerekiyor. Bir diğer şey ise arkadaşlar iTunes. iTunes'un cihazınızda yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Gelin şimdi işlemleri beraber yapalım. Arkadaşlar ilk olarak iTunes'u açıyorsunuz ve bu ekran sizi karşılayacaktır. Arşiv ekranı. Yalnız bu aşamada telefonunuzun iTunes ile bilgisayarınıza bağlı olmaması gerekiyor. Yani telefonunuzu bilgisayara bağlamayın bu aşamada. Arkadaşlar indirmiş olduğunuz ÇAV BELLA zil sesini direkt olarak kopyalayıp ya da böyle kendi mouse'unuzun sol tuşuyla buraya direkt olarak yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar iTunes'ta sizin müziğiniz gözükecektir. Burada arkadaşlar yapmanız gereken bir aşama var arkadaşlar. Buradan özellikler kısmı var, parça bilgisi. Burada dilediğiniz kadarki kısmını seçip seçenekler kısmında mesela 00'dan başlayıp 26'ya kadar olmasını istiyorum. Ben o yüzden karışmayacağım hiç. Direkt olarak böyle bırakıyorum. Siz dilerseniz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz de equalizer yapabiliyorsunuz. Baslı veya bassız tiz sesler falan ekleyebiliyorsunuz. Ben o yüzden karışmayacağım şimdi bunlara. Bir diğer yapmanız gereken şey ise arkadaşlar buradan dosyaya gelip öncelikle ama seçmeniz gerekiyor bu şarkıyı. Dosyaya gelip buradan dönüştür olarak AAC sürümünü yarat diye bir seçenek var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir ses gelecek. Mesaj sesi. Bu geldiği zaman sizin dosyanız dönüştürülmüştür demek. Şuraya geldi dosyanız. Şimdi buradan daha sonra yapmanız gereken Windows gezgininde göster. Windows gezgininde göster dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şarkı buraya geldi. Peki buradan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi bu şarkının formatı MP4 olarak gözüküyor ama bizim bunu M4R dosyasına dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bunu alıp şuradan kes diyorum ve buradan ana sayfama ekliyorum bunu. Şuraya bıraktım. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken bir diğer şey, tarayıcımı açıp şuradan dosyaları seçin kısmından şu siteye gireceksiniz. Pardon, önce karıştırdım. Geri geleyim sizlere. Arama kısmına MP4R dönüştürücü diye aratıyorsunuz. Karşınıza ilk gelen seçeneği açın arkadaşlar. Burada dosyaları seçin diyor. Ben masa üstüne almıştım. Şimdi masa üstünden şu iPhone ÇAV BELLA zil sesi müziğimizi seçtik. Ve şimdi M4R dosyasına dönüştürüyor. Dönüştüre bastım. Şimdi dönüştürme işlemi bitecek.
Evet, bitti. Şimdi indirme işlemini başlatacağım. İndirdi. Klasörde göster diyorum ve bunu da ana sayfama alıyorum. Şöyle karışmasın diye şunu da şu köşeye atacağım. Şurada. Şu an M4R dosyamız var. Şimdi arkadaşlar buradan sonra yapmamız gereken telefonumuzu cihaza bağlamak USB kablosuyla. Şimdi telefonumu cihaza bağlıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi iPhone'um bağlanacak. iTunes'u açıyorum. Burada bir eş zamanlama olayı var arkadaşlar. Biraz zaman alacak. Onu beklememiz gerekiyor. Şimdi iTunes'u açmaya çalışıyorum. Evet, şimdi güven diyorum. Telefonunuzda güven demeniz gerekiyor. Ve şimdi şifreye girmeniz gerekiyor telefonda. Onu da girdim. Şimdi telefonumu algılayacak arkadaşlar. Buraya telefon işareti gelmesi gerekiyor. Onu bekliyoruz şimdi. Şifreleri girdim. Güven dedim. Çıkartıp tekrar takayım. Algılamadı şu anda. Evet, şimdi tekrardan bekliyorum. Evet, şimdi geldi telefon. Gördüğünüz gibi telefon işareti buraya geldi. Şuradan geri geleyim. Arkadaşlar burada ses tonları kısmına gelmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu yukarıda iPhone eş zamanlanıyor adım 2 4. Bunlar tamamlandıktan sonra 4. adıma geldikten sonra yapmanız gereken işlemi sizlere göstereceğim. Şuraya almıştık M4R dosyamızı. Şimdi bu eş zamanlama olayının bitmesini bekleyelim. Çünkü eş zamanlama bitmeden bunu buraya aldığınız zaman yapamıyorsunuz. Eş zamanlamanın bitmesi gerekiyor. Şimdi yedekleniyor telefon. Evet arkadaşlar, eş zamanlama işlemi sona erdi. Şimdi arkadaşlar M4R dosyasını dönüştürmüş olduğumuz ses dosyasını direkt olarak buraya yapıştırıyoruz. Ve buraya ÇAV BELLA zil sesiniz olarak gelecek arkadaşlar. Peki bunun gelip gelmediğini nasıl kontrol edeceksiniz arkadaşlar? Şimdi bilgisayardan ekran görüntüsünü durduruyorum. Gelin şimdi telefona geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben zil sesini cihazıma attım, ses tonları kısmına attım. Şimdi buradan arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz. Ben de İngilizce olduğu için İngilizce gözüküyor. Sesler kısmı var. Sounds sembolden de anlayacaksınız zaten arkadaşlar. Buradan Zil seslerinden gördüğünüz gibi Çav Bella'nın zil sesi gelmiş. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar artık telefonunuz çaldığında Çav Bella zil sesi çalacaktır arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Yani bir 10 dakikanızı alır en fazla ve sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz artık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.